Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutunun içinde ne var serimizin part 1'ini çekiyoruz arkadaşlar. Kutunun içinde ne var yani? Şu maske kutusunun içinde ne var arkadaşlar? Şimdi böyle bir video çekiyoruz. Kutunun içinde ne varsa onu yapacağız arkadaşlar. Evet, şöyle. Ne var arkadaşlar bu kutunun içinde? Arkadaşlar bu kutunun içinde resim kitaplarım var önceden. 3 tane resim kitapları. Şimdi bunlara bakacağız. Evet. Ben sizi nereye koyacağım diye merak ediyorum. Bekleyin. Evet, size koydum şimdi. Bazıları inanılmaz iğrenç. Bazıları mükemmel. Evet, başlıyoruz. Şimdi ilk şundan başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir resim var. Yani güzelmiş bu biraz. Yani şurada mükemmel bir resim çizmişim gerçekten. Yani şaka anlamında söylüyorum. Hiç mükemmel değil. Çok kötü bir resim çizmişim. İğrenç bir resim. Burada sadece robot yapmışım. Abi bu biraz güzel olmuş arkadaşlar. Nasrettin Hoca'nın tesbihi. Böyle bir şey yapmışım. Arkadaşlar bu arada bunlar çok eskiden. Yani böyle 2 yıl, 1-2 yıl öncekilerden. Ay, İğrenç. Niye cin çarpmış bunlara? Hepsine. Niye hepsini cin çarpmış yani? <laughs> Ve de Türk bayrakları neden yanlış? Ve de camlar neden bitişik? Ve de neden iki tane masa var? Evet. <laughs> Bu da komik bir şeydi. Oo bak bunu güzel çizmişim arkadaşlar. Şöyle. Sonra işte şu gerizekalıca bir tane el çizmişim. Şuraya da bir şey çizmişim.
Evet. Bu anlatılmayacak kadar kötü. Bir de bu da anlatılmayacak kadar kötü. Yani önceden resim yeteneğim benim sıfırmış. Baksanız arkadaşlar yani. Sayfaya hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar yani. Bak, bak. Ayının kulübesi bu. Cam yok. Aslanın kulübesi cam var. Peki neden ayıda cam yok? İnsanlara saldırsın diye mi? Soruyorum size. Ya şunu görünce arkadaşlar yani bunu hiç kimseye göstermek istemiyorum. Çok kötü. Şöyle yani şu mantar mı gerçekten arkadaşlar? Şu mantar mı yani? Mantarsa ben yokum. Ya bu güzel olmuş biraz. Şurada, bu da biraz güzel olmuş. Ya şu ayak parmaklarım bunun 1, 2, 3, 4, 5 tam çizmiş zaten. Bir de profilo bu. Bir de gülücük koymuş. Bak profilo. Özür dilerim kamera düşmüş. Çok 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 kötü. Bütün hepsi çok kötü. Bakın. Bakın benim eskiden tecrübem yokmuş abi. Bak su, bakın arkadaşlar. Su hahattır. Şuraya bir okuyun. Su hahattır. Kıymetini bileli. Buraya altan M yazmışım. M yazmışım ama o da küçük yani. Hepsi büyük, bir tek o küçük yani. Neden acaba? Bak şöyle bir resim çizmişim. Bu çok güzel olmuş ama. Evet, bu çok güzel olmuş. Evet, böyleydi birinci kitabımız. İkinci kitaba geçelim. Ya bunu geçirmiyorum yani. Vermiyorum buna şey yapıyorum. Bak bu biraz güzel olmuş. Şu cambaz kedim cambaz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Cambaz diye bir kedi koymuştum ismini. Ya ne?
Deprem olmaması için binaları sağlam sağlam da aslında yapmalıyız. Mükemmel ya. Deprem olmaması için binaları sağlam yapacakmışız. Mükemmel. Şöyle. Çok güzel. Güzel güzel yapmışım aslında. Evet. Yine bir gazeteden araba yapmışım. Evet. Karpuz, işte dondurma yaptım. Karpuz diyorum ya. Dondurma yaptım arkadaşlar. Burada arkadaşlar şöyle bir puan, ya puan diyorum ya. Şöyle bir resim çok güzel olmuş. Ama şu var ya şu. Şu var ya şu. Şu. Ya şöyle bir şey, bu burun, bak bu burun mu arkadaşlar? Bu bacak ya bu. Bacak bu yani. Allah Allah. Kulak mı bu arkadaşlar? Bu kulak değildir yani. Bence. İşitme cihazlı kulak olabilir yani. Evet, şöyle bir resim çok güzel olmuş. Yırttık kitapları. Yırttık kitapları. Şimdi arkadaşlar, şimdi 2021'deki şeylere bakıyoruz. Bu kitabın şeyi yarısı 2020, yarısı 2021. Arkadaşlar şöyle bir çok güzel görmüşsünüzdür zaten benim videomdan. Sonra işte şu var. Sonra bir de şu var. Bu annemin çizdiği, bu benim çizdiğim. Annem yaptı bunu da. Çok güzel bir resim oldu. Bunu da ben yaptım. Kardan adam. Neden burunları 10 metre? Anlamadım ama. Among Us yaptım şöyle bir. Sonra işte yani şu, ya şu Sabahattin öğretmenimiz ama tekerlekli sandalyede bile olduğu anlaşılmıyor yani. Bir de şuraya ben çizmişim. Tamam, gözler mükemmel. Yani anlatılamaz. Şaka yapıyorum tabii ki. İğrenç göz yapmışım yani ya. Ya şöyle bir resim yapmışım. Güzel herhalde. Size göre güzel mi? Bana göre güzel yani.
Bu şey yol şeylerini yaptık. Sonra işte bu kadarmış bu kitapta. Bu çok azdı ha. Gerçekten bu çok azdı. Bu 5 dakika sonra sürdü. Öbürü 4 dakika sürdü. Tamam. Arkadaşlar ilk bununla başlıyorum. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Okuyun biraz, bekliyorum. Tamam. Bir de şu an olarak bu. Arkadaşlar ayrıntı vereyim size. Bunda böyle harflerden yapıyorduk. Şu A, B, C, D. Sonra bakayım. D. Sonra bu D. Ay E bu E. Bu D. Şuradaki. Şu. Bu I. Bu O. O burası. L yaptım. Gerizekalıca bir şey masa yaptım L'den. Sonra N'ye N arkadaşlar şöyle. Sonra işte F'den Türk bayrağı yaptım. Y'den işte içecek yaptım Y'den. Şöyle. Sonra işte U'dan da telefon yaptım. Bir de S'den şöyle güzel bir kedi ve tavşan sarılması yaptım. Evet. Resimler bunlardı. Evet. Bugünlük video bu kadardı. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.